LoL'e karşı kırmam. O başka. Ya bak, LoL LoL'ün olayı bu arada oyunla değil benim problemim. Bak bunu her zaman söylüyorum. Benim problemim oyunla değil. Benim problemim kitlelerle. Yani kesinlikle kitlelerle alakalı. Ee, ki şu konuda da bana hak verirsiniz diye düşünüyorum. Ben zaten e, ilk yayın açtığım dönemlerde, özellikle e, ilk yedi sekiz ayımda, hatta bir yılımda ben oturup rekabetçi oyunlar oynadım. Yani rekabetçi oyunlardan kastım ne? P U B G oynadım, Counter oynadım. Ee, ki o dönemin en popüler oyunları, oyunlarıydı ikisi de. Ve size şöyle söyleyeyim, hep bu oyunların e, kitlelerine de maruz kaldım. Sadece LoL de değil burada. Rekabetçi oyunların hepsinin içerisinde ne yazık ki bu insanlar var. Chatlerde var. Oyunlarda var. Yani chatine geliyor mesela, işte şey yazıyor, anladın mı, adam gelip de işte abla sen şimdi Legendary Eagle, işte sen lem olmuşsun ama ben Silver'ım, senden iyi oynuyorum. <laughs> Anladın mı? Ya şunu şöyle yapacaktın, ya bunu böyle yapacaktın. İşte bu da yeteneksiz ama, bu da yeteneksiz oyunda ama kadın diye izliyorlar işte bunu, bir de bana bunu diyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Yani gerçekten çok çok korkunç kitleleri var. Atıyorum mesela e, kadın olarak oyununu oynuyorsun, tamam mı? Anında geçtiğimiz günlerde bir tane video gördüm ben. Biliyor musunuz o videoyu? Bak size bir göstermek istiyorum. Korkunç çünkü. Umarım kaldırmamıştır ya. Heh. Şimdi öncelikle size bir isimden bahsetmek istiyorum. Çok sevgili Zeynep e, Ritha. Ritha adıyla daha çok bilirsiniz. Kendisi gerçekten Türkiye'de özellikle e-spor konusunda e, çok yetenekli. Çok çok yetenekli bir kadın. Ki ben bu işlerin gerçekten cinsiyet olduğunu düşünmüyorum. Bunu bir kez daha söylüyorum. Tabii ki de şey diyen insan gene çıkacak muhakkak ki. Ama erkekler bunu daha şöyle yapıyorlar, daha böyle yapıyorlar. Ee, geçtiğimiz günlerde Zeynep'in başına oyunda bir şey geliyor. Ben izlediğim zaman ben çok sinirlendim. Çok sinirlendiğim için o esnada bir şey yazmak istemedim. Çünkü bu sefer ee, çok ağır konuşacaktım. Gerçekten çok çok ağır konuşacaktım. Şimdi daha sakin olduğum için daha sakin bir şekilde size sadece bir şey göstermek istiyorum. Neye maruz kaldığımızı. Ben de daha hala oyunlara giriyorum. Sesimi çıkartmadan bazı oyunları oynuyorum. Kadın olduğumu da belirtiyorum bu arada yani. Çünkü soruyorlar, ediyorlar diyelim ki. Ee, geçtiğimiz günlerde bakın şu anda chat'e çok sevgili Rakşana geldi. Geçtiğimiz günler, hatta ilk kendisiyle tanışmamız da öyle oldu. Ee, kadın olduğun için seninle daha rahat bir üsluptan konuşabileceğini düşünüyor. Senin ondan daha kötü olduğunu düşünüyor. Ben de bazen mesela konuşmadığımda, etmediğimde bana da aynı şeyi yapıyorlar ve ben bazen dayanamadığım noktada sesimi açıp, ki normalde asla kullanmadığım bir şey, hani ne yapıyorsun oğlum sen diyorum. Seni diyorum rezil ederim diyorum. Dayanamıyorsun çünkü o kadar ağır kelimeler, o kadar ağır laflar söylüyor ki. Buyursunlar efendim.
Bunu çok sevgili Zeynep kendi kanalında paylaştı bu arada.
Sola sen kız mısın?
Evet.
Kanka keşke oyun başı konuşsaydın ya.
Yani dojlayacak mıydın?
Evet.
Oğlum bu kadar açık sözlü olma.
Mehmet hatırlıyor musun Valorant'ta beni ağlattıklarını? Ben ağladım ya. Ben ağladım, Mehmet şahit yani. Ben uzunca bir süre sonra bir oyun yüzünden ben ağladım yediğim laflar yüzünden. O kadar sinirlendim çünkü.
Sola sen kız mısın?
Bir daha deneyelim buyurun.
Kanka keşke oyun başı konuşsaydın ya.
Ah ya kral ya.
Dojlayacak mıydın?
Evet.
Ah o Yesa kral ya.
Oğlum bu kadar açık sözlü olma.
Ne diyeyim kanka, dojlamayacağım mı diyeyim?
Yani
Ya kanka nasıl bu kadar hızlı öldük amına koyayım, biz çürümüşüz bildiğin.
Bir de erkeksin, nasıl öldün ya?
Ben...
Kanka iki vurdum amına koyayım. Yüzü işte.
<laughs>
E, ama verdik eli.
Oğlum ben sana diyorum solunda diye, şurada diye diyorum, sen hala bakmıyorsun.
Bu arada istediğiniz kadar sakin bir insan olun. İstediğiniz kadar ki Zeynep e, uluslararası <laughs> turnuvalarda falan yer almış. Bakın in-game leader yani. Ve Zeynep hani e, eğer ki hani şeyden bahsediyoruz hani e, çünkü öyle de hor görüyorlar ya, kadın takımı, kadın takımı, kadın falan oluyor ya. Zeynep karma takımlarda in-game e, leader'lık yapmış bir isim, bir insan. Ne kadar sakin olursanız olun, o lafı yedikten sonra oyunda da kalamıyorsunuz. Oyunda kalamıyorsunuz, eliniz titriyor, ayağınız titriyor. Ee, çünkü karşınızda da değil yani o yüzsüz, yüzsüz pislik zaten. Karşına gelse konuşamayacak yani. Karşına gelse seninle muhatap bile olamayacak hatta. Eli ayağı
Sola.
Shift'le miftle geçemez kanka
titreyecek.
Efendim.
oraya.
Yayın linkine kanka.
Rita ha.
Git ha.
Oksijen kadın kolları baş.
Geçen size prakat dedik ya. Hatırladım şimdi seni Rita.
Şey, ergen olan takım mısınız?
Hayır ben takımda değildim. Beni öylesine aldılar. Ne hafta
İste,
Hangi ha, takım takım
oynamıyorum.
istesenize kanka.
adı ne?
Ben bir takımda oynamıyorum. Takım adını bilmiyorum.
Site girdi mi?
Aga be nasıl? Aa, I'm shocking now.
Site B.
Ya yok mu ya?
Base mi iniyorum moruk?
Nasıl ilk
Kanka
Var ya fena bir şey.
de vuramadı ya?
bir şey diyeceğim.
Vuramayınca bile.
E- erkek eğimin biraz weak gibi.
Heh. Şu an çok değil ya. Bir haftadır falan oynamıyorum.
<laughs>
Ha?
Hiç şey.
Olsun
Bu arada benim bitrate'im binde kaldı değil mi en son? Çok özür diliyorum hepinizden, kusura bakmayın. Çünkü en son bir drop yedik ya. Daha sonrasında unuttum.
Evet ve kral fark ettiyseniz diyor ki ya çünkü bir haftadır oynamıyorum. Çünkü bir haftadır oynamıyorum. Vallahi benim benim biricik aşkım yakışıklı Haşmetli Batuhan'ım bir yıldır neredeyse F P S oyunları oynamıyor. Bugün sokalım, bugün gene çatır çatır vurur.
Olsun olsun, gelişir.
Gelişir değil, çerçeve falan zaten full olduğu için
<laughs>
Biraz bir tık uğraşman gerekiyor ya.
makarasını oynuyorum.
Rita eğimine bak.
Yok kanka gerek yok öyle bir şey. altmış hertz oynuyorum zaten ama.
Reis atsana.
Aga be, kıyamış.
altmış hertz mı?
altmış hertz beş M S yedi yüz yirmi p monitörle oynuyorum kanka, yalanım varsa.
Reis silah at kanka.
Tam genç yetenek o zaman.
Oy.
Bak karşıda erkek eğimi var.
Ya kanka. Geçen bir tane gelmiş kanka poğaçanın teki. Yine ilme imana kanka herkesi sövüyor durup dururken. Hiçbir şey demedi kıza.
Hiçbir şey demedik de değil. Kesin gene bu cümleleri kurmuştur. Ondan sonra hiçbir şey demedik olmuştur.
Söver kardeşim.
Ondan beri gelince cancel'lıyorum.
Aa, altmış
Söver kız dediğin söver.
Kim
Söver kanka,
hertz mi
o?
kız.
Nick'i ne?
Kız çünkü o.
oynuyorsun?
Bilmiyorum nickini ya, gizli.
<laughs>
Bağırıp şaza katıyordu en son.
Oyun sonu bakmadın mı?
Bakmadım ya, aklıma gelmedi.
Aklıma gelmedi.
Adam o kadar umursamıyor ya. Bana ne?
Yok sikim de kanka, ne yapayım ama. Sova.
Efendim güzelim.
Abla kaç yaşındasın sen?
yirmi üç.
yirmi üç yaşındasın.
doksan altıda.
Vay
Ha bir de bu var. Bir de bu zekasızlık var. Abla deyince gıcık edeceğini düşünme. Abla kaç yaşındasın abla? <laughs> Yani çünkü gerçekten öyle düşünüyorlar. Hakikaten öyle düşünüyorlar. Ha bunu bak bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu ekstrem bir durum değil ha. Bu çok olağan bir durum. Gerçekten çok olağan bir durum hem de. Bak gene bu arada bir yere kadar gene düzgün konuşuyor ediyor. Yani direkt e, daha ikinci round'dan anana, babana, bacına neyin varsa artık koyanlar mı dersin? Ne hakaretler, ne laflar, ne laflar.
be. Milf yetenek.
Görüyorsunuz mu chat?
Reis
Milf yetenek dedi, duydunuz değil mi onu? Mesela ben Zeynep'in yerinde olsam, eğer bir şekilde buna denk gelirsen Zeynep, bu arkadaşı lütfen dava et. Yani bu arkadaşı bir bir dava et ya bunu. Bu, bu Ben avukatı ayarlayacağım Zeynep. Ciddiyim.
net terbiyesiz bir insansın var ya.
<laughs> Aynen öyle, senden öğrendim tabii. Şey Bacım var, gel geri kaçalım. Seni koruyorum. Abla niye koşuyorsun öyle? Hayır niye trollüyorsun ki abla? Bir de küfür ediyorsun. Yayında değil misin? Ayıp değil mi? Buradan geldin dümdüz koştun öldün.
E koşacağım, öleceğim zaten de oyun baş oyun sonuna kadar.
Ben neden? Niye? Niye abla?
Senin gibi birine oyun mu vereceğim bir de?
Hmm. Tamam. Kaç puansın işte?
iki yüz falan bilmiyorum.
Var ya, diğer hesabı takas yaptırmasaydım senin gibiler
Aga be, diğer hesabı kral takas yaptırmış ya. Yoksa yoksa kral bak bir şey söyleyeyim mi? Kral B B L O Y S yani. Tabii tabii. Şangal eSports O Y S yani. Ayrı takım açarlar buna. Tabii buna ayrı takım açarlar diğer hesabı. İşte ah bir takas ettirmesi. Kral ah bir etmesi. Ah be reis be.
gelmezdi eloma işte.
Yazık lan sana.
Oğlum iki haftadır oyun oynamıyorum.
Vallahi senin a- ailen ailen kim bilir ne, ne güzel yetiştirmeye
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak sadece bir şey söyleyeceğim. Aile ne alaka amına koyayım? Oyun bu.
Evet
çalışmıştır seni yani.
Ablam oyun bu.
ya, yazık ya.
Ablam oyun bu. Oyun bu.
Oyun bu da bu senin karakterin yani.
Aileyle ne alaka? Karakter mi?
Oyun bu diyor ya bir de.
Üzücü.
Tamam.
Oyun diye birileri mesela e, gayet rahat, bu, bu kadar rahat bir şekilde rahatsız edebileceğini düşünüyor. Mesela dedin mi o ilk cümleyi? Okey, bundan çok mu rahatsızsın? Mesela öyle mi düşünüyorsun? Mute'la, mute'la geç. Aa, Vogres ne münasebet. Ne münasebet ya. Olur mu hiç öyle şey? Oo, lütfen. Lütfen rica ediyorum.
B var B.
Bunları video yapacağım ya. İfşalayacağım.
Amım var, yayın açam. Kek olduk. Bu da amguard.
Yo ya bunların hepsini e,
Mesela şimdi bu herif ban yedi mi? Ban yedi mi? Ekstradan bir hesap açtığı zaman tekrardan oyuna girecek mi bu adam mesela? Bu sohbet banıyla çözülecek bir durum değil. Böyle mesela ben şahsen oyuncu topluluğumda böyle bir herifi barındırmak istemem yani. İstemem. Ben istemem. E çünkü bir gün bu herif bize de gelecek. Bize de gelir ki sana da gelecek. İğrenç.
Yani sikerim ben.
e, klip alacağım, birleştireceğim yani.
Şu chatte mutele salağı falan yazanlar var ya, onların hepsinin annesini sikiyorum. Öyle chatte de sikiyorum. Senin açacağın yayını da sikiyorum. Amın olduğu için de iyi izleniyor ha sende.
Sağ olasın.
üç yedi oynar. Kardeşim sabah akşam poligon kasar. İki haftadır oyun oynamıyorum amına koyayım. Sikimle senden daha çok vururum.
Bravo.
Bravo.
Çünkü reis kırk vurdu taşıyor. Çünkü reis, biliyorsunuz ki reis kırk vurdu, elli falan vurdu. Taşıyor. Bak çok daha tehlikeli bir şey var. Bu herif sokağa çıkıp geziyor. Sokağa çıkıp geziyor bu adam. Bu bariz bir şekilde taciz bu. Taciz. Bunun adı taciz. Bunu, bunu sadece bu arada bunu sadece bir kadına değil, bunu bir erkeğe yaptığınızda onu da taciz etmiş oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Ne diyelim ki şimdi biz buna? Ne diyelim biz buna? Ben bunu mesela Riot'un görmesini çok çok istiyorum eğer hala görmedilerse. Görmelerini istiyorum. Bu ve bunun gibi herifler için de bir yol ve yöntem bulmalarını istiyorum. İstiyorum ya. Yazık günah değil mi yani? Bu nasıl bir cümle? Bu nasıl bir kelime? Nedir bu? Evet tabii kral erkek olduğu için, erkek oğlu erkek olduğu için eskiyle çok daha... <laughs> İyi ki bir, gerçekten bir şey söyleyeyim. Bunları da çok üzülüyorum. İyi ki bir pipiniz var. O pipiniz olmasa ne bok yiyecektiniz acaba siz? Tek marifetiniz pipiniz olması ve o pipinizi bir yerlere sokabilmeniz. Başka hiçbir marifetiniz yok. Ne olacak bu iş böyle? Nasıl yaşıyorsun sen böyle mesela? Hı? Yazık. Yazık. Seni çok tebrik ediyorum gerçekten. Gerçekten seni çok tebrik ediyorum.
Tebrik edeceksin oğlum tabi babana. yirmi yaşına gelmişsin amına koyayım şimdi.
Tebrik edeceğim tabii, babanı dedi. Bana mı cevap veriyorsun? <laughs>
Ha. Maç trollüyor kardeşim.
Pek kız görmüyorsun galiba genel olarak hayatında.
Ha.
Olur mu ya?
İnsanları tanımıyorsun ama
Ne demek ya? Benim benim bu kardeşim, o Y S kardeşim, erkek oğlu erkek bu kardeşim. Ne demek görmüyor? Her gün her gün karı görüyor bu. Her gün karı görüyor. Sadece maçta görmek istemiyor. Tabii sabah sabah ayrı bir karı görüyor, akşam ayrı bir karı görüyor benim erkek kardeşim.
konuşuyorsun işte. Sende de az var sadece.
Sen beni tanıyor musun?
Zeynep sakın kaldırma videoyu. Hoş geldin. Çok sevgili Rita da geldi. Ben bunu özellikle bu arada yayında göstereceğim göstereceğim yerini arıyorum. Bugün yeri geldi. Ee, önceden gösterecektim ama kendisine çok ağır hakaretler ederim. Bu sefer ben ban yerim diye ne yazık ki gösteremedim. Ee, lütfen bu videoyu kaldırma. Hatta lütfen e, bence yasal yollara da başvur. Bu şekilde konuşamaz çünkü kimse. Kimse konuşamaz.
Aa, emsal de olmuş olur. Bak bir şey söyleyeyim mi? Emsal de olmuş olur. Çok daha iyi olur. Ha bak burada ne güzel erkeklik yapıyormuşsun Oyesa kardeşim. Instagram'da da yapsaydın ya erkekliğini. Ha? Hmm. Abimin pipisi oraya yetmedi herhalde.
Ben senin kişisel hayatınla ilgili bir şey söyledim mi? Salak.
Yani,
Ha? Ha? Ne? Kral. Ya bir şey demedin Zeynep, sen de biraz abartmışsın evet ama yani. Evet. Ya bir şey mi dedi şimdi çocukcağız kişisel ya bir şey mi dedi çocukcağız? Hı? Ne dedi ki garibim? Ne dedi ki yani sen de yani hey ya Zeynep. <laughs> Eee Zeynep <laughs> Allah aşkına. Sen de biraz abartmışsın yani. Yazık çocuğa ya. Yani kıyamış sana ya o Yesa. Sana kıyamış. Ya içim, içim paramponçuk oldu çocuk için. Tut yemiş bülbüldü. <laughs> Zeynep çocuğu kışkırtmış.
yani söyledin neler neler söyledin.
Ha? Neler söyledin?
Yani geç, geçmiş yayından bakarsın. Yani böyle insanların oluşu
Yok ya, YouTube'dan izler işte kral.
Oğlum böyle yapmasan
Hatta inşallah buradasındır, inşallah buradan
üzücü.
oynayacaktı oğlum, sen niye böyle yaptın
izliyorsundur.
Ya kanka niye oynuyor?
direkt ters edip?
Ben daha hiçbir şey demedim amına koyayım.
Ho! Bak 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 bak. Dur bekle, drop girdi bir saniye. Lan! Kem gözünü çek lan! Oyesa! Kem gözünü çek lan yayınımdan. Oyesa ve Oyesa gibiler. Kem gözünüzü yayınımdan çekin. Drop girdi sizin yüzünüzden. Evet, geçti geçti. Geçti geçti. Cümleyi duydunuz mu? Bak. Bak şimdi cümleyi duydunuz mu? Çünkü ona göre, çünkü ona göre başta söylediği cümle hiçbir şey. Çünkü bugüne kadar siz hiç şöyle bir şey duydunuz mu? Ee, herhangi bir kadından bir online oyunun içerisinde. Ya erkek misin ya? Bilsem oyunu dodge'lardım. Ha? Hiç duydunuz mu bugüne kadar? Bir kere bile. Çünkü onun için bu çok normal bir şey yani. Yo, size linki vereceğim zaten. Videoyu bitirdikten sonra size linki vereceğim zaten. Ya Tuna üç ay. Hoş geldin. Hoş geldin.
Oğlum böyle yapmasan oynayacaktı oğlum, sen niye böyle yaptın
Üzücü.
Ya kanka niye oynuyor?
direkt ters edip?
Ben daha hiçbir şey demedim amına koyayım.
Tabii ya, kıyamam ya.
Dedim ki long'tan pushlama, ben seni koruyacağım dedim. Gel cross tutalım.
Ne demedin oğlum?
Evet.
Keşke lobide konuşsaydın, kızmış, dojlayacağım dedim.
Kanka siz de al. Kanka konuşsaymış dojlardım amına koyayım.
Daha ne dedim? Ama sen başlattın, farkında mısın?
İki maça tık tık rank düşüyorsun.
Sen başlattın, sen başlattın.
Oğlum harbi sen başlattın.
Kanka çok da sikimde kanka, diğer maç girerim kazanırım, Allah Allah ne olacak?
Oğlum ben- şahsen benim de öyle ama bak Sage mesela zorlanıyormuş kardeşim.
Her maç gelmiyor bunlar.
Sage'in aklına gel.
Kanka ne yapabilirim Sage zorlanıyorsa kanka? Sikerim o zaman, trollemesin kanka, ben mi trollüyorum?
Ee, biraz da yani evet. Şimdi Zeynep de orada tolere edecekti yani. Yani işte. Yani çocuğun bir şey söyleyeyim mi? Bak çocuğu şuradan tutuyorsun kopuyor. Buradan tutuyorsun kopuyor. <laughs> Bu kadar mı olabilir ya Zeynep, bir özür videosu artık bu hafta. Hatta biz bütün kadınlar olarak toplanalım. Ee, çünkü kendisinin tabiriyle biliyorsunuz ki e, şu şekilde bir cümle kurdu. Hamım var, yayın açam. Tabii biz yani mesela oturuyoruz yıllardır gerçekten. Hele hele bak Zeynep, ne bileyim ben, biz biraz daha böyleyiz. Yani biz direkt bu niyetle e, <laughs> insanlarız. Tamam Mehmet, bu çok iyi olmuş. Ben bununla da ilgileneceğim. Bu çok iyi olmuş. Bana yolladığın iyi oldu onu. <clears throat> Ben onunla da ilgileneceğim. Ee, biz hatta bütün kadınlar olarak bir toplanıp bence o yasadan bir özür dilemeliyiz. Çünkü yani ne demek şimdi girmek, oyuna falan giriyoruz yani. Evet, çay koyacaktı, sakinleşmesini bekleyecekti. Tamam canım, dojlasaydın keşke canım diyecekti. Sonra oturup bir konuşacaktı ama işte gene bir suç yani. Biz gene yapacağımız boku yaptık.
üç sekiz oynar kardeşim, long'tan pushlar ölür amına koyayım.
Ya elli mi vurdun, elli mi vurdun, ne konuşuyorsun ya?
İzleyenler de yazık amına koyayım. Ben açayım, ben daha çok izlenirim vallahi bak kız olsam.
Açsana ne olur.
Sen niye hala amatör
Kız olsam diyorum, amım yok amım.
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara rahat vermeyin.
Allah için şu bak.
Bu e, çocuğun
Burada gördüğünüz gibi yani Zeynep de bak.
Şunlar nickini
Bak bak Zeynep'e baksana. Zeynep de ne biçim yapıyor yayını bak. Bak bu kadar da kadınlığın gözümüze sokulmaz ki. Bu kadar da kadınlık göze sokulmaz ki ya. Kardeşim bu kadar da sokulmaz ki gözümüze gözümüze Zeynep. Biraz adabınla yap ya yayınını. Biraz biraz erkek gibi yap ha ya, adam ol. <laughs> Biraz adam ol ha. Adam ol da öyle yap yayınını. Şuna bak, şurada bakar mısın? Bu ne lan? Pembe pembe balta mı aldın? Pembe balta alıp bak, görüyor musun? Pembe balta alıp neler yapıyor? İnanılmaz.
izlemesin ya. Nick izlemeyi kaldırsınlar amına koyayım.
Twitch nick'i de şey Oyesav L.
Gelince dojlayalım. Ya da
Kanka sen daha önce Radiant maçında falan kız geldi trolledi mi? O yüzden mi? <laughs> Ha?
kanka yo hayır yani gelemez zaten, kız mı var amına koyayım? Kanka genel olarak beş on kere maçıma kız gelmiştir. Hep kötü oynuyor amına koyayım. Baksana kanka şuna.
Görüş sağlıyorum.
Bak kanka dibindeki adamı vuramıyor amına koyayım.
Ya sen...
yetmiş sekiz vurdum ama hile attı.
Baksana kanka. Bunlar Rail'lere karşı mı ne oynadı Oxygen takımı?
Baksana kanka.
Bizim arkadaşlar var.
Ben zaten şu ses tonuyla konuşan gördün mü? Takımın nasıl o zaman dodge'layacaksın maçı?
Vallahi işte o zaman direkt dodge'layacaksın. Kanka. <laughs> Yani ka- bir kere diyeceksen de doğru söyle. Kankadır o. Kanka, kanka diye bir öyle E A karışık bir şey yoktur Türkçe'de. Önce bir düzgün konuş. Yorumlarda hak veren de mi var?
Var Rare'da.
Zaten çocuk çok haklı benim.
Bunları bir şaplaklamışlar kanka.
Öyle mi kanka?
Ben dedim oğlum size kız gelince bozacaksınız bu oyunu amına koyayım. Oynamayı bilmiyorlar oğlum. Chat'te de amını koruyorlar kanka. Niteliş sala böyle salak on yaşında çocuklar hepsi amına koyayım. Oyun oynayamazlar, yayın izlerler sadece. Takımı
Aptal bir kere bu oyun ücretsiz ücretsiz. Bu oyunun öyle anormal bir sistem gereksinimi de yok. Salak.
sabote etmekten şunu reportlayalım kanka, terbiyesiz ya.
Kanka.
Seni de nefes almaktan reportlasak keşke de hayatta.
Oğlum tamam ama sus artık.
Etlere gitlere etlere nefes almaktan mı reportlayacaksın sen?
Evet.
Ablam kaç yaşındasın ya? Siktir git, bırak bırak mı atıyorum, bir şey mi yapıyorum? Git başka şeyler yap. Bak sana göre değil mi?
Kaç yaşındasın dedi de yirmi üç ha.
Hemen sana göre değil. Git faceit falan kas vallahi bak.
Tamam tamam öyle yaparım.
Vallahi dinle bak bunları.
Tamam tamam tamam.
Görüş sağlıyorum.
Konuş ablasının gülü.
İki haftadır şu oyunu oynamıyorum, bir oyuna gireyim dedim. Gelen lavuğa bak üç on dört
Evet abi tamam
Harika
oynuyor.
anladık, okey, no one, literally no one. İki haftadır bu oyunu oynamıyorum yani, okey tamam anladık. Anladık, sen normalde yani sen normalde çok iyisin. Dünyanın en iyi reisini sen oynuyorsun ama gel görelim ki iki haftalık bir ara ne yazık ki. Ne yazık ki kardeşimin kolu kopmuş o iki haftalık arada. O yüzden bugün altmış vuramıyor. Tamam, bir erkek sensin. En büyük pipi sende ya. En büyük pipi sende kardeşim. En koca, en haşmetli pipiler de sende. En iyi de sensin, en harika da sensin. Sen harikasın kardeşim benim.
Oynadın ya. On, kaç dedi? on beş yaşında mıyım dedi. Ne dedi?
Oğlum sizi takıma seçerken tipinize göre falan mı seçtiler amına koyayım? Ondan da kaybetmişsindir de.
mister iki'den geldik kanka biz.
mister K, mister K. Kanka yarılıyorum, Allah çarpsın yarılıyorum ya.
Ya buna söylesen ne olacak?
Ulan lan. Lan lan. Oğlum.
Aga be, iki haftalık işte. Kardeşim. Ben Oyasa yerine söylemek istiyorum arkadaşlar. Oyasa o iki haftalık arada ne yaptı biliyor musunuz? Ne yazık ki beynini aldırdığı için iki hafta Valorant'a giremedi. Ve sonra böyle oldu işte. Aslında çok iyi bir insan. Bir başka insan beyniyle yaşayabilsin diye. Ona gitti beynini verdi ve iki hafta Valorant oynayamadı. Çok üzüldüm. Zeynep de uğraşmış çocukla. <laughs>
Oğlum otuz otuz devam ediyordum lan.
Kanka. Chat, ekle ekle kariyere bak.
Kariyerimi yirmi yapmıştım.
Ekle kanka, bir ekle amına koyayım adam ekle.
Ekle ekle kanka bir kariyerime bir bak kanka. Pipimin boyu da orada yazıyor kanka, bir kariyerimden bir bak. <laughs>
Lan oğlum benimkine de bak sen.
Chat ben yayını kapatıyorum.
Ay.
Şunu bir ifşa edelim. Şu
Ben de. <laughs> Efendim eğer ki gitmediyseniz. Eğer ki gitmediyseniz. Buyursunlar. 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 Yo, gidip sadece bu videoyu izleyin lütfen. E, gidip herhangi bir şekilde Twitch üzerinden bir şey yapmayın etmeyin. Ben rica ediyorum sizden en azından şimdilik. E, bu videoyu paylaşabilirsiniz, edebilirsiniz. Çünkü ben dediğim gibi ben chatimde de, YouTube'umda da, ne bileyim Instagram'ımda da ne kadar çok kadının ve ne kadar çok kadın oyuncunun da olduğunu e, biliyorum. E, lütfen yani e, en azından bunu cinsiyete bağlamadan da çok kötü oynayan insanlar var. Mesela şunu hep birlikte herhalde benim ekibim kabul eder diye düşünüyorum. Ben Bilal'den iyi oynuyorumdur mesela. Ben şimdi ne diyeceğim? Bilal'e şey mi diyeceğim? Erkek olduğun için. Erkek olduğun için sen pek de iyi oynayamıyorsun. Keşke birlikte oynamasak mı diyeceğim ben Bilal'e gidip de. Bunu kötü bir niyetle demiyorum. Ben Çağatay'dan iyi oynuyorum. Ben Tunç'tan iyi oynuyorum. Öyle yani ama abi öyle. Bu çünkü cinsiyetle alakası olmayan bir şey. Bakın oyun oynayabilmek için gözünüzün, kulağınızın, tamam mı? Kulağınızın, mouse'unuzun, <laughs> klavyenizin ve bir bilgisayarınızın olması lazım. Bir pipinizin olması gerekmiyor. Gerçekten. Ya şöyle bir şey olmuyor mesela oyunlarda şöyle bir şey var mı? Atıyorum işte Valorant'ta nasıl iyi bir aim'e sahip olabilirsiniz? Bir, bir pipiniz olmalı falan diye bir video gördünüz mü hiç bugüne kadar? Yo, diyor ki aim'le bindirin, aimlab'de çalışın. Ne bileyim işte oturun, o daha fazla oyun girin, daha fazla oyun oynayın. E var mı yani öyle bir şey? Yok. Hiçbir oyunda daha bugüne kadar pipi ibaresi görmedim. Varsa söyleyin. <laughs> Yani gerçekten. Bu oyunu on sekiz yaş altı ve pipisi olmayanlar oynayamaz. <laughs> İnanılmaz ya. Allah akıl fikir versin. Ee, umarım bir gün iyileşirsin bu arada kardeşim. Senin için en içten dileklerimle gerçekten bunu diliyorum. Senin gibi olanlar için de bunu diliyorum bu arada. Ee, iyileşin ya. Bir gün bir gün dilerim ki hepiniz iyileşeceksiniz. Hepiniz bunu anlayacaksınız günün sonunda. Ne zaman anlarsınız ben bilemiyorum. Bakın. Bakın. Discord'a gitsin mi benimkiler?
Neden? İnsanoğludur bu. Hep ha.
Yeter ki.